Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars'ta Mod Oyun kanalında üçüncü videomuz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada görevleri görüyorsunuz arkadaşlar. beş maç kazan Barley, üç maç kazan Piper. Bunları yapacağız. Ee, bunları yapıp burada ödüllerde bir kademe daha atlayacağız. Bunlar hepsi arkadaşlar şu otuzuncu kademeye kadar geldiğinde videosunu çekeceğim. Şimdi hemen Barley ile başlayalım. Barley'm nerede benim? Barley, Barley. Barley arıyorum. Ha, Barley. Tamam. Şimdi Barley ile tek hesaplaşmada görevimize geçelim. Şöyle bir şey. Yani ben şu anda bunu buraya koyduysam bu video yani yayındaysa yapmışımdır. Öyle söyleyeyim. Bu video yayındaysa YouTube'da ben yapmışımdır. Sakin abim. Sakin. Sakin. Bir kişi daha ölsün. Lütfen abi. Bir kişi daha. Sakinim. Bir kişi ölse var ha. İşte bu be. Arkadaşlar yaptık. Yaptık yaptık da ömrümüzden ömür gitti. Yaptım güzel. Neye uğradığını şaşırdı bak. Nani'ye bak Nani'ye. Neye uğradığına şaşırdı adam. Aa, adam öldürdü. Dokuzluk Nani'yi kestik lan. Lan dokuzluk Nani'yi kestik. Dokuzluk. Birincilik mi geldi? Gelmedi. Güzel. Güzel bir ikincilik. Şimdi arkadaşlar beş maç kazan görevimizi yaptık. Ama yeterli olmayacak yirmi ikinci kademeye geçmek için. Hemen buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz? Piper'ımızı alıyoruz. Ve Piper'da da üç maç kazan görevini yapmak için tek hesaplaşmaya geçiyoruz. Al şunu. Şunu da al. Öl abim. Nasıl öldük ya? Nasıl ya? Neyse arkadaşlar hemen bir maç daha geçelim. Abi şöyle oynuyoruz oynuyoruz ondan sonra yeniliyoruz. Aslında biz hak ediyoruz, yeniliyoruz ya. Çok gıcık oluyorum. Şöyle bir vur bakayım. Oğlum bırak. Bunu bırak. Tamam, orada bir kavga var abi. Dur sakinim. Şöyle alın abi. Al şöyle. Güzel. İkisi de gitti. Harika. Şu an bir güzeliz abi. dört yüklü. Bir Piper.
Şöyle abi. Aa! Bilemeden ultiye bastım. Pardon. Pardon. Çok pardon. Bilemeden ultiye bastım. Oğlum gelme işte. Bununla mı uğraşacağım ben ya? Tamam, sakin sakin. Al abi dur. Tamam. Lan! Öldük. Neyse ama görevi yaptık. Yaptık değil mi? Aynen, görevi yaptık. Arkadaşlar bu arada kutuları açmayacağım. Çünkü ayrı bir video konusu. Kutuları açmıyorum. Görüyorsunuz. Şunları. otuzuncu kademeye geldiğimde güzel bir videoda bu kutuları açacağım. Bu arada önceden kaç koymuşum? Aynen, tamam. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.